Arkadaşlar merhaba, yirmi beş Haziran iki bin yirmi iddaa tahminleriyle karşınızdayım. yirmi dört Hana-, e, Haziran'ın hemen kısa bir analizini yapıp geçeceğim. E, yirmi dört Haziran'da ne dedik arkadaşlar? Lazio gol atar dedik. Lazio iki gol attı. E, onun dışında Celta Vigo gol atar dedik. Celta Vigo gol attı. E, Molde maçına iki buçuk gol üst dedik. üç iki, beş golle bitti. Wolfsberger maçına iki buçuk gol üst dedik. iki sıfır bitti. Bir top direkten döndü. dört maç verdik. Tek maçtan, tek golden, tek bir direkte yattık diyebilirim. Bu şekilde tahmini ben daha çok sevdim arkadaşlar. Bu şekilde tahmin vermeye devam edeceğim bundan sonra. Ee, sıkıldım arkadaşlar. Çok sıkıldım. O küçük oranlarla uğraşmak istemiyorum artık. Yatıyorsak da böyle yatalım. Böyle daha güzel. Neredeyse geliyordu kupon. Direkten dönen top, kaçan pozisyonlar olmasa bu maçta da iki buçuk gol üst gayet barizdi. Benimle devam eden arkadaşlar merhabalar diyorum. yirmi beş Haziran'ın tahminlerini sizlere sunuyorum. Garip görebilirsiniz ama ben böyle düşündüm arkadaşlar. Ee, Hamilton Arsenal maçıyla başlıyorum. Bu maçla ilgili benim düşüncem, ee, Arsenal geçen hafta üzücü bir galibi, mağlubiyet yaşadı Brighton'a. Son dakikada gelen gollerle. Golle pardon. Aslında gollerle yetmiş beş ve doksanda gelen gollerle maçı kaybetti Brighton'a. Ee, Arsenal burada bir telafi etme mücadelesi gösterecektir. Hamilton ise ee, evinde gol atan bir takım. E, diş gösteren bir takım. Özellikle Arsenal, Manchester United, Manchester City, Liverpool gibi takımlara diş gösteren bir takım. Büyük takımlara zorluk yaşatan bir takım. E, orta sıra takımı. Arsenal ise bu on birinci sırayı hak etmiyor. Ee, daha yukarıları hak eden bir takım ama tabii bu sezon için söylemiyorum, genel anlamda. Puanını kırk üçe yükseltmek isteyecektir Arsenal. Bence kazanabilir ama ben kazanma yönünde düşünmüyorum. Geçmiş maçlarını da göz önünde bulundurarak, e, maçın üst bitme, bitme ihtimali de var ama ben maçın en garanti K G var olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Oranı kaç arkadaşlar, bakıyoruz. bir elli. Gayet güzel bir oran. Ben bu maçta, e, karşılıklı gol olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Arsenal'ın yeneceğini, maçın üstü olacağını falan da düşünüyorum ama bugün üstten bir dilim yandı. E, bu maça üst diyesim gelmiyor. K G var diyorum ve bir bir bile bitebilir diyorum maç. E, ya da beş bir de bitebilir. üç bir de, iki bir de, iki iki de. E, K G var olur diyorum arkadaşlar. Chelsea Manchester City.
Gördüğünüz gibi ikinci ve dördüncü sıradaki e, City ve Chelsea karşı karşıya geliyor. İki büyük İngiliz takımı. Premier Lig'in e, artık sonlarına doğru yaklaşırken e, böyle ezeli rekabetler e, artık sonlar, yani e, sezonun finali oluyor. E, Chelsea ve Manchester City. İkisi de bu sezon çok iyi bir form grafiği yakaladıklarını söyleyemeyiz. Ama çok da kötü değillerdi. Hani Manchester City bir ara bir bayağı bir dağıldı. Şöyle nerede dağılmıştı o? Şurada bir yerde dağılmıştı. Şu Crystal Palace berabere kaldı. Sonra Sheffield'ı zor yendi. Tottenham'a yenildi falan. Orada bir sıkıntı yaşadı. Sonra biraz toparlar gibi oldu. Manchester United mağlubiyeti yaşadı. Ee, gördüğünüz gibi büyük takımlara karşı diş gösteremedi. Chelsea de aynı durumdaydı. Ee, Chelsea'nin yine e, aynı şekilde ben Manchester City'ye evinde maç vereceğini düşünmüyorum. Ee, hani oranı da gayet güzel aslında bir altmış yedi ama bilmiyorum böyle değerlendirir misiniz? Ben öyle değerlendirmeyeceğim ama hani bir altmış yedi oran gayet güzel olmasına rağmen ee, pek o tarafa yaklaşmayacağım. Ben bu maçta da, da bu maçta da yine K G var düşünüyorum arkadaşlar. Ben iki takımın da gol bulacağını düşünüyorum arkadaşlar. bir elli iki oranıyla. Yine geçmiş maçlarında ee, baktığımız zaman bakıyoruz. Bir K G var üstünlüğü yok. Hatta K G yok üstünlüğü var ama bu maçın farklı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ee, son maçlarında e, yine deplasman takımının bir K G varı sıkıntılı duruyor gördüğünüz gibi. Ee, ama Manchester City son iki maçında Haziran ayında pandemi dönüşü Arsenal'ı üç sıfır, e, Burnley'i beş sıfır yendi. E, Chelsea ise Aston Villa'yı iki bir yendi deplasmanda. Evinde Chelsea e, gol atacaktır arkadaşlar. City'nin de tabii eli boş beklemeyecektir. City'nin de golü atacaktır. E, ve K G var'a gideceğini düşünüyorum. Golcüler sahada olacak. Ne dedik arkadaşlar? Kısa bir özet. E, Hamilton Arsenal maçına K G var. Chelsea Manchester City maçı K G var. Braga Guimarães e, Portekiz Ligi takımları. E, bu maçta da bir beraberlik havası kokuyor. Ne yalan söyleyeyim, bir beraberlik havası kokuyor. E, Braga'nın evinde Haziran ayında oynadığı maça bakıyorum. bir sıfır Boavista'ya yenilmiş. Yani bu maçta e, bu maçta bir galibiyet ya da gol, yani gol bulması gerekiyor arkadaşlar. Evinde oynuyorsun. E, Guimarães ise deplasmanda gol bulan bir takım.
Guimarães maçları K G var ve berabere bitmiş. E, iki takımın da son maçı berabere bitmiş işin aslı. E, Braga Famalicão ile sıfır sıfır berabere kalırken son maçında Guimarães ise Moreirense ile berabere kaldı bir bir. E, Guimarães'in deplasmanda da şu bir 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 skorlarını tekrarlayacağını düşünüyorum, ne yalan söyleyeyim. Bir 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 daha gelebilir. E, olmadığı takdirde ben Guimarães kazanır demiyorum da arkadaşlar. Hani Guimarães'ten berabere, yani ikiden sıfır gibi bir şey de çıkabilir. E, sıfır bitme olasılığını yüksek görüyorum. E, bu maçta da benim tahminim e, bir birin üzerinden yürüyerekten e, K G var diyorum arkadaşlar, ya da ikiden sıfır. Belki yanılırım, birden sıfır gibi skorlar ama ikiden sıfır daha mantıklı geliyor. K G varı mantıklı buluyorum arkadaşlar. üç maçı verdim. üçü de K G var. Geldim Rosenborg e, Bordo Glimt maçına. Bu maçta da e, Rosenborg'u favori görüyorum diyebilirim arkadaşlar ama bu maçta farklı bir tahminde bulunacağım. E, ben bu maçta evet Rosenborg'u favori görüyorum arkadaşlar. Fakat Bordo Glimt de kötü takım değil. E, son maçlarına baktığımızda yine pandemi zamanlarına Rosenborg sıfır sıfır ve bir sıfır e, galip gelememiş ve iki maçta gol atamamış. Üçüncü maçında ben Rosenborg'un gol atacağını, hatta goller atacağını düşünüyorum. E, artık bu e, pandemi dönüşünden sonra bir toparlanmaları gerekiyor. E, aslında bu takımlar e, pandemi dönüşü de değil, lig yeni başladı bu takımlar için. E, Bordo Glimt ise e, gördüğünüz gibi bol golleri, bol gollü maçları var. E, Haziran ayına bakalım arkadaşlar. Öncesi de bol gollü de Haziran ayına bakalım. Son iki maçında gördüğünüz gibi e, altı ve yedi gol çıkmış. Yani on üç gol çıkmış arkadaşlar. Bodo Glimt on üç gol iki maçta attığına göre bu maçta bir gol atsın arkadaşlar bizim için. Ben Rosenborg'un bu maçta en az iki gol atabileceğini düşünüyorum. Bordo'da hadi Bodo'da diyelim ki bir gol atsın. Ee, diyelim ki diyorum maçın iki bir gibi bir skorla bittiğini düşünelim. E, iki buçuk gol üstü gayet bariz görünüyor. E, bir elli beş oranıyla değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilir. Yine geçmiş maçlarına baktığımızda da iki buçuk gol üstü yok diyemeyiz. Yani bariz de diyemeyiz. Ee, ama az önceki yorumum Bordo Glimt'in iki maçta attığı gol, üçüncü maçında bir gol sadece. Rosenborg'da da dediğim gibi ya da Rosenborg iki maçtır gol atamayan Rosenborg bu maçta bir gol atacak arkadaşlar, öyle söyleyeyim. İkinci bir tahmin yapıyorum. Bodo Glimt ise e, iki maçta on üç gol atmış. Üçüncü maçında iki gol atar arkadaşlar bence. Yani ne demek istediğimi anladınız. Maç gollü geçer demek istiyorum. Hani çok gol olmasa da üç gol çıkar arkadaşlar. Böyle beş altı olmasa da e, üç gol çıkar diyorum arkadaşlar.
iki buçuk gol üstünü sizlere öneriyorum. Tekrar ediyorum. Hamilton Arsenal e, K G var. Chelsea Manchester City K G var. Braga Guimarães K G var. Rosenborg Bodo Glimt iki buçuk gol üstü. Bol şanslar diliyorum arkadaşlar.